Olmuş doksan bir bin dolar. Bağırmışım bangır bangır yetmiş bin dolarlardan gir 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 diye. Reis şimdi ne olur diyorlar. Ne alalım diyor. Buna söylenebilecek hiçbir şey yok. Bakın buna gerçekten söylenebilecek hiçbir şey yok. Önce şu hesabı girip takip edeceksin kardeşim. Şurası. Biraz daha yakınlaştıralım. Bak tam olarak bu hesabı takip edeceksin. altı dolardan ne yapıyoruz? Nerelere gidiyoruz? Tabii ki de yirmi bin dolara kadar bir serüvenimiz var ve buna katılmanızı mutlaka istiyorum. Piyasada güzel bir FOMO oluştu diyebiliriz aslında. Yani şöyle bir sert bir yükseliş hemen piyasaların roket alıp altcoin'lere yirmi x yapacakmış algısını oluşturduğu bu dönemin içerisinde belli başlı riskler tabii ki de olacaktır arkadaşlar. Yani biz evet boğa, buna benzer bir olaylar yaşanacağını, olacağını ve buna benzer olayların en ince detayını anlatıyorum ama Ethereum daha Bitcoin'den ayrışmadı. Bak bu çok önemli bir detay aslında. Daha Ethereum'la Bitcoin'in birbirinden ayrışması lazım. Şu an ikisi aynı senkronda ilerliyor. Belli başlı altcoin'ler yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirmiş olabilir. Lakin bu daha sürecin başladığı anlamına gelmiyor. Dikkatli olacaksınız. Bak bunu söylüyorum. Sadece dikkatli olacaksınız. Ne yapıyorduk biz? Yapay zekayla bir sürecin içerisine girdik. Mesela bunu yakından takip edebilirsiniz. O yüzden Twitter hesabımızı mutlaka takip etmenizi sizlere söylüyorum. Şu an ne alalım, ne edelim gibi soruları bu ara sormayacaktınız. Bundan bir ay önce soracaktınız ki ben bunlarla alakalı da ne almanız ne gerektiğinizi zaten söylemiştim sizlere. Ve söylediğimde bugün yüzde kırk yaptı zaten. Siz hani bir günde iki günde bunların sonucu olarak bekliyorsunuz ama bugün alalım yarın yüzde kırk olarak bekliyorsunuz ama değil. Yani bak böyle sabırlı adam her zaman için kazanıyor. Sabırsız adamın elinden malı paldır küldür aldır çaldır alırlar. Bunlarla alakalı şu an için söyleyebileceklerim bunlar. Çok uzun bir video olmayacak. Sadece şöyle kısa bir şey yapayım dedim size. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin.